Al. Tam 15.000 lira.
Abi sana ne kadar teşekkür etsek az.
Saçmalama, ne teşekkürü. Kardeşimiz hastanede yatıyor. Paranın lafı mı olur?
Ben bir ödeme alacağım. Alır almaz sana getiririm abi.
Tamam tamam, acelesi yok.
O zaman ben hemen gidip işlemleri başlatayım.
Ben de geleyim, belki bir yardımım olur.
Yok yok yok. Sen burada kal. Zaten yapacağını yaptın. Ben sana haber veririm.
Hay Allah.
Tamam hadi kaçtım ben.
Buyurun Egemen Bey.
Neredesin sen?
Annem rahatsızlandı, böyle bir anda çıkıvermek zorunda kaldım.
Ha öyle mi? Geçmiş olsun ya. İyi ama oğlum haber verseydin bari. Mekan boş kalmasaydı.
Çok acil oldu efendim. Şey yapamadım, haber veremedim. Merak etmeyin, hemen geliyorum.
Tamam.
Allah'ım, Allah'ım. İnşallah Egemen Bey paranın çekildiğini fark etmez. Yoksa kemiklerimi kırar. Ağzım burnumu dağıtır benim. İnşallah öğrenmez.